Olacak. Hepimize şimdiden kolay gelsin ve başarılar diliyoruz. Konuşmasını yapmak üzere Sayın Tuncer Bakırhan'ı davet ediyoruz.
Merhaba, hûn xêr hatin ve hem ya rêzdarî silav dikim. Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Hepinizi selamlıyorum. Elif arkadaşın dediği gibi çok önemli bir süreçte parti meclisimizi topluyoruz. Buradan çok önemli tartışmalar yürüteceğimizi, önümüz dönem sürece dönük önemli bir planlamayla çıkacağımızı umut ediyorum. Günlerdir almış olduğumuz toplantılardasınız. Aslında yereldeki havayı en iyi siz gördünüz, takip ettiniz. Dolayısıyla buradaki aktarımlarınız, değerlendirmeleriniz, eleştiri ve önerileriniz yolumuzu açacaktır. Şimdiden iyi bir toplantı diliyorum. Değerli arkadaşlar, biz Tülay Başkan'la birlikte yakın zamanda önce Kandıra Cezaevinde Figen Yüksekdağ Başkan ve Semra Güzel vekilimizle görüştük. Bir gün sonrasında da Edirne Cezaevinde Selahattin Demirtaş Başkan ve Selçuk Mızraklı'yla görüştük. Sizlere çok selamları vardı. Hepimize başarılar diliyorlardı. Onlar da bu tarihi süreçte yanımızda, bizimle birlikte bu süreci yürütmek, mücadele etmek istiyorlardı. Ama siz de bilirsiniz, AİHM'in 3 defa ihlal kararına rağmen ve avukatların tahliye talebine rağmen bir türlü bırakılmadılar. Yani siyasi rehine diyorduk ama gerçekten siyasi rehine. AİHM 3 defadır ihlal kararı veriyor. Yaklaşık 9 yıldır cezaevinde kalıyor arkadaşlarımız. Hemen tahliye edilmeleri gerekirken bir sessizlik, bir suskunluk, bu siyasi rehine durumunun devamı yönünde kararlar veriliyor. Mahkeme açıkça uluslararası hukuka, anayasanın 90. maddesini çiğneyerek suç işliyor. Hem de ağır bir suç işliyor. Bu ayıba, bu akıl tutulmasına artık bir son verilmesi gerektiğini belirtiyorum. Tam da bu süreçte cezaevindeki tutsak arkadaşlarımızın bizimle birlikte bu süreci yürütmeleri, katkı vermeleri aslında sürecin de hayrına, yararına olacaktır. Umarım arkadaşlarımız tez zamanda özgürlüklerine kavuşarak bizimle birlikte burada çalışmalara aktif bir şekilde katılırlar. Yine Kadın cinayetleriyle her gün güne uyanıyoruz. Birkaç gün önce Ayşe Tokyaz'ın katledilmesinden dolayı derin bir üzüntü duyduğumu belirtmek istiyorum. Bu arada Ayşe Tokyaz'ın ailesine ve sevdiklerine de başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum. Evet, kadın cinayetleri politiktir. 22 yaşındaki Ayşe cinayeti de aynen politik bir olaydır. Son 3 ayda katledilen kadınların sayısı neredeyse 100'ü geçti. Ama sorumlular bir türlü bunun önüne geçemiyorlar, önlem alamıyorlar. Resmen bir savaş hali gibidir. Yani 3 ayda 100'ün üzerinde kadının katledilmesi ve bu konuda hala bu cinayetlerin devam etmesi de kabul edilir değil. Biz DEM Parti olarak dün olduğu gibi bugün de yarın da bu cinayetler karşısında duracağımızı, kadınların vermiş olduğu mücadeleyi savunacağımızı, onların yanında olduğumuzu bir kez daha belirtmek istiyorum. Yine evet, Orta Doğu'da çok tarihi günler yaşanıyor. Hegemonik güçlerin mücadeleleri şiddetli bir şekilde devam ediyor. Savaş ve güç rekabeti gittikçe Orta Doğu'da, özellikle Suriye'de yoğunlaştığını hep birlikte görüyoruz. Ülkeler bazen direkt kendileri, bazen de vekil güçler üzerinden işte orayı kan gölüne çevirdiler. Orada belirsizlikler yaratarak aslında kendi konumlarını güçlendirmeye çalışıyor hegemonik güçler. Savaşın yeni yüzüne dair en güncel örnek de Süveyda'da yaşananlardır. Dürzi halkına karşı gelişen katliamları ve saldırıları lanetlediğimizi belirtmek istiyoruz. Yani farklı bir inanç grubunda insanların böylesine katledilmesi, inançlarının aşağılanması, yani sakallarının, bıyıklarının kesilerek kurşuna dizilmeleri kabul edilir gibi değil. Bunu kim yaparsa yapsın, kim sebebi olursa olsun biz bunu lanetliyoruz. Bunun karşısında olduğumuzu bir kez daha belirtmek istiyoruz. Bu vesileyle de bir iki noktaya dikkat çekmek istiyorum. Birincisi, Suriye'nin etnik, mezhepsel çeşitliliğini ulus devlet potasında eritmeye çalışmak artık bir çare değil. Esad yıllarca bunu yaptı. Suriye halkları 10 yıllar boyunca büyük bedeller ödedi ve gün yüzü görmediler. Yani eğer bu tekçilik çare olsaydı, evet, Esad ve Orta Doğu'daki diğer ülkelerin uyguladığı politikalar bugüne gelmezdi. Suriye'yi oluşturan Kürt, Dürzi, Alevi, Süryani, Arap gibi tüm farklı halkların ve inançların kimliklerinin ve iradelerini yok sayan zihniyet, ülkeyi iç savaşa sürükleyen temel nedenlerden birisidir. Eğer tekçilik olmasaydı bugün bu katliamlar, bu savaş ve bu çatışmalar olmayacaktı. Şayet bu tekçi zihniyetten vazgeçilmese eskisinden daha şiddetli bir savaş potansiyelinin olduğunu da son Dürzülere yapılan saldırılarda hep birlikte gördük. İkincisi de gelişmelere bakınca bizim bir okumamız var. Süveyda hem Basra Körfezi hem Akdeniz hattında kara ve enerji koridorlarının kesiştiği bir noktada bulunuyor. Burası resmen bir cepheye dönüşmüş durumdadır. Burada açık şekilde altyapı vizyonları çarpışmaktadır. Süveyda herkes için önemli bir sınav olacaktır. Biz DEM Parti olarak daha önce de defalarca ifade ettiğimiz üzere çözüm ne Şam'ın baskıcı rejimine boyun eğmektedir, ne de emperyalist güçlerin vekalet savaşında taraf olmaktır dedik, demeye devam edeceğiz. Gerçek çözüm üçüncü yolu var etmektir. Bugün Suriye'de net bir şekilde ortaya çıktı. Suriye'deki tüm halkların ve inançların ortak ve eşit bir çatı altında birleştiği yeni bir toplumsal sözleşmedir aslında çözüm. Kalıcı barış ve istikrar tam da Rojava devriminin yıl dönümünde olduğumuz bu günlerde ancak halkların eşitlik ve demokratik katılımı temelinde olur. Bunu demeye devam edeceğiz. Gerçek olan da budur. Bütün hegemonik güçler Orta Doğu'da, Suriye'de yoğun çatışmalar oluyor ama kimsenin bir çözüm projesi yok. Dürzüler katledilince farkına varıyorlar ya da işte başka bir pürüz ortaya çıkınca kervanı yolda düzmeye çalışıyorlar. Tek çözüm önerisi olan belki de Orta Doğu'daki güç Kürtlerdir, DEM Parti'dir, paradigmamızdır. Halkların kimliğini, farklılığını tanıyan, eşit yurttaşlar olarak demokratik bir zeminde yaşamalarını sağlayan bir sistemin dışında başka bir çarenin olmadığını hep birlikte şahitlik ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar, aslında Türkiye'de de kısa bir sürede çok önemli tarihi anlara tanıklık ettik. Bunlardan birisi 1 Ekim'deki mecliste tokalaşmaydı. Yine 27 Şubat'ta silah bırakma çağrısıydı. Sayın Öcalan'ın yaptığı çağrıydı. 5-7 Mayıs'ta PYK'nin kongresin toplaması ve silah bırakma kararı da çok önemli bir Tarihsel dönemeçti. Yakın zamanda da Sayın Öcalan'ın videolu mesajı aslında bu sürecin en önemli çağrılarından birisiydi. 11 Temmuz'da da hep beraber tanıklık ettik. Silahların yakılması töreni vardı. Biz de hem eş başkanımızla hem merkez yürütmeden bir grup arkadaşımızla birlikte oradaydık. Evet, oradaki o tarihi anlara tanıklık ettik. Şık, sade, dolu dolu bir içerik, artık silahlar yerine demokratik hakları kazanmak için demokratik zeminde mücadele etme çağrısının olduğu bir sürece tanıklık ettik. O tarihi törenden biz de büyük sorumluluklarla aslında ülkemize döndük. Oradaki insanların buraya gelip demokratik zeminde mücadele etmelerinin sorumluluğu da aynı zamanda bizim mecliste kurulan komisyonun en önemli görevlerinden birisidir. Bundan ötürü çalışmalarımız artarak devam etmeli, artarak da devam edecek. Sadece Haziran ve Temmuz ayı için planladığımız 2000 yerde halk toplantısı hedefine büyük oranda ulaştık. Emeğinize sağlık. 2 ay içerisinde 2000'e yakın toplantıda görev alan, rol alan, bu süreci anlatan, oradaki kaygıları gideren, eleştiri ve önerileri alan, bunu genel merkeze rapor eden siz değerli arkadaşları da bu vesileyle selamlamak istiyorum. Teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Çalışmalarımız tabii ki durmayacak. Çeşitli biçimlerde sürecek, devam edecek. Tüm bu çabalarımız <clears throat> niye? Bu çabalar Sayın Öcalan'ın ifade ettiği pozitif demokratik entegrasyon ve bütüncül hukuk içindir. Peki nedir pozitif demokratik entegrasyon? Demokratik entegrasyon bir tarafın kendini diğer tarafa tümüyle teslim etmesi değildir. Biraz öyle anlaşılıyor kimi çevreler tarafından. Asimilasyon hiç değildir. Tekçi, inkarcı politikalara tek taraflı yatmak hiç değildir. Bunların tam tersidir demokratik entegrasyon. Karşılıklı dönüşüm ve katılım esasına dayanarak ortak ve eşit yaşamı, eşit yurttaşlığı inşa etmektir. Yani demokratik toplumdur. Demokratik bir cumhuriyettir. İşte bu yaşam çabasının garantisinin adı da bütüncül hukuktur. Bütüncül hukuk sadece birkaç yasal düzenlemenin adı değildir. Demokratik entegrasyonun aynı zamanda sigortasıdır bütüncül hukuk. Bütüncül hukuk demek geçmiş dönemlerden ders çıkararak bu süreci yasal olarak bağlayıcı ve kurumsallaşmış bir dönüşümle hayata geçirme çabasıdır. Tam da bu noktada bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum.
Tüm kamuoyu da aynı zamanda bence bunu görüyor. Tekrar görmelerini sağlamak için değiniyorum. Bakın Sayın Öcalan Türkiye ile Orta Doğu'nun karşı karşıya bulunduğu tehlikeleri fark ederek tüm bu adımları tek taraflı bir biçimde bugüne kadar attı. Eğer iktidar da aynı riskleri görüyor ve aynı ciddiyetle yaklaşıyorsa ülkenin selameti için ivedilikle gereken adımlar artık atılmalıdır. Yani neredeyse 3-4 tek taraflı aslında adım atıldı, gelişme yaşanıldı. Ama AİHM kararına rağmen, AYM kararlarına rağmen hala burada olması gereken Kobani kumpas davasındaki mahpus yoldaşlarımız aramızda değil. Yani sadece bunu belirtmek istemiyorum. Birçok alanda aslında atılması gereken adım var ama artık ivedilikle, ciddiyetle aslında Kürt tarafının, Sayın Öcalan'ın ne kadar samimi ve ciddi olduğunu attığı adımlarla kamuoyu görmelidir. Bunun karşısında da artık yürütme erki gerekli olan adımları bir an önce atmalıdır. Çok yeni gelişmeler oluyor. Bunlardan korunmanın yolu bu süreci hızlandırmaktır. Bu süreci dışarıdan oluşabilecek sabotajlara, provokasyonlara kapalı tutmaktır. Bunun için de bu süreci uzatmadan herkes üzerine düşen görev ve sorumlulukları bir an önce yerine getirmelidir. Değerli arkadaşlar, işte bu gerçeklerden yola çıkarak oluşacak yeni komisyona çok büyük bir anlam biçtiğimizi belirtmek istiyoruz. Bildiğiniz üzere 12 Temmuz'da Sayın Erdoğan da bu konuda önemli bir aslında konuşma yaptı. Konuşmasında ilk adım olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir komisyon kuracak, sürecin yasal ihtiyaçlarını konuşmaya başlayacağız dedi. Bu kısım gerçekten çok önemlidir. Evet, bu komisyon geçmiş dönemdeki deneyimlerden dersler almalıdır. Sonuç alıcı ve net olmalıdır. Biraz önce söylediğim gibi süreci zamana yaymadan gereklerini yerine getirmelidir. Bu komisyon sadece silahları bırakmaya dönük bir çaba içerisinde olmamalıdır. Bu tür şeyler de tartışılıyor. Bu sürecin sadece bir yönüdür. Esas konu Kürt sorununda demokratik bir çözüm ve bu çözümün önündeki engelleri kaldırmak iradesidir. Bu komisyon Türkiye barış modelini yaratabilir. Bu fırsat bu komisyonun önündedir. Gerçekten de dünyada bundan sonraki çatışma ve çözüm sürecinde belki de Türkiye'deki barış modeli diye Türkiye'deki bu süren süreç, bu çatışma ve çözüm tarafları tarafından dikkatle incelenebilir, dikkate alınabilir.
Yine 9 Temmuz ve 11 Temmuz'da gerçekleşen somut adımları ve ortaya çıkan iradeyi yasayla bu komisyon mühürleyebilir. Bakın bir konuya daha değinmek istiyorum. Güvenlik bürokrasisi ve yargı da sürece göre adım atmalıdır. Bir süreç yürüyor ama bürokrasi hala işte eski durduğu yerde duruyor. Yargı zaten bir süreç varmış gibi hiç davranmıyor. Sanırım herhalde süreç biraz onlara ulaşması zaman arıyor. Bu kadar uzaktan izliyorlar. Madem Türkiye barışa niyet etmiş, yargı bu niyetin yeşermesini sağlayacak bir an önce kararlar almalıdır. Cezaevlerindeki durum, yargının vermiş olduğu kararlar ortadadır. Bu sebeple diyoruz ki gelin tüm enerjimizle 10 yıllardır beklenen düzenleme ve çözümleri gerçekleştirelim. Yeni dönemin şafağında yeni bir tarih yazalım. Demokratik bir cumhuriyet, demokratik bir zemin hep birlikte oluşturalım. Değerli arkadaşlar, süreç şimdiye kadar büyük bir toplumsal ve siyasal destek aldı. Gittikçe de bu destek yükseliyor. Fakat çok net ifade edelim. Siz de takip ediyorsunuz. Bazı odaklar örtük veya açık bir şekilde bu süreci bozmak için ellerinden gelen bütün çabaları ortaya koyuyorlar. Silahların yakıldığı, tarihi anların yaşandığı ve kararlılıkların teyit edildiği bir dönemde teslim olun bildirileri atılıp hala operasyon görüntüleri geliyorsa, Suriye'deki Kürtlerle ilgisi olmayan hareketlilikte bile aman Kürt nefes almasın düşüncesine kapılanlar oluyorsa, dil, kültür, kimlik için çözümü konuştuğumuz bu günlerde Kürtçe müzik dinlediği için bir kadın karnındaki bebekle tekmeleniyorsa, bir savcı tam da Sayın Erdoğan'ın beyaz torosları eleştirdiği gün masasına beyaz toros koyarak mesaj veriyorsa, yargı sopası ile muhalifler, seçilmişler susturuluyorsa, sandıktan çıkan irade eziliyorsa, DEM Parti'ye dönük yapay gündemler ve karalama çabaları her gün geliştiriliyorsa, medyada iktidarın sözcüsü kabul edilen kalemlerden barış yerine fitne, fesat yayma ateşi çıkıyorsa, Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararlar uygulandığında bundan faydalanan Kürt halkına terörist diye manşet atan savaşın ve inkarın sözcüleri, savaşın ve inkarın sözcüleri halkları birbirine düşürmek istiyorsa kimse kusura bakmasın, biz bunlara eyvallah etmeyiz. Sesimizi de sözümüzü de yükselterek doğru bildiğimiz yolda yürümeye devam ederiz.
Haliyle diyoruz ki yargı beyaz toroslardan inmelidir. Hukuk Kürtçe düşmanlığı mahkum etmelidir. Ana dilimize tekme atma artık son bulmalıdır. Cübbeler siyasetin pelerini olmaktan çıkmalıdır. Savaş değil, barışı büyüten manşetler atılmalıdır. Siyaset iftirayla değil, fikirlerle yapılmalıdır. Biz şu anda barışı inşa etmeye çalışıyoruz. Bunun mücadelesini veriyoruz. Kimseye insan ve söz beğendirme derdimiz yok. Böyle bir amacımız da yok. Kimse kusura bakmasın. Onların istediği tipte, profilde insanlar ve onların istediği sözleri asla söylemeyeceğiz. Çünkü onların bugüne kadar uyguladığı politikalar bu ülkeyi çıkmaza, kaosa, krize, çatışmaya, çatışma noktasına getirdi. Kimse hakem değil, kimse jüri değil, Kürtler de DEM Parti de yarışmacı değil. Herkes aklını başına alsın, haddini bilsin. Bizim ne olduğumuzu, ne yaptığımıza da çok iyi bilsinler. Değerli arkadaşlar, DEM Parti olarak pusulamız Türkiye'yi oluşturan tüm halkların, kimliklerin, inançların ve kültürlerin bir arada eşit ve özgürce yaşayacağı demokratik ulus mutabakatıdır. Ya bir zahmet bu söylediklerimi de bir manşete çıkarın ya. DEM Parti bunları da diyor deyin. Sizin ne kadar Kürt düşmanı olduğunuzu bilmeyen yok. Sizin aslında direkt bu düşmanlık yerine dolaylı bu süreci yürüten, alın teri döken, mücadele eden kadrolarımızı, insanlarımızı, onların sarf ettiği sözleri öne çıkararak o düşmanlığı gizlemeye çalıştığınızı da bilmeyen yoktur. En iyi parti meclisimiz bu işleri bilir. Çünkü sahada olan onlardır. Çalışan, bu tür şeylerle yüz yüze kalan kendileridir. Geçtiğimiz süreçlerde yaşadığımız her deneyim, atlattığımız her badire bizi zayıflatmadı. Aksine büyük bir değişim ve dönüşümle perçinledi. Bugün bu toplantıyı yaptığımız bu mekan bir zamanlar genel merkezimizin bombalanan, kurşunlanan, yöneticilerin katledildiği genel merkezimizin bodrumuydu. Eğer o zor baskı, sindirme O beyaz Türkçülerin, ulusal solcuların dediğini yapsaydık bugün Türkiye'nin üçüncü büyük zemini olmazdık. Evet, badireler, zulüm bizi daha da perçinledi, daha da güçlendirdi ve bu öyle olmaya devam edecek. Artık çok daha tecrübeli, çok daha örgütlü ve Türkiye'nin temel sorunlarına çözüm üretecek kadar da güçlüyüz. Bir yerde Türkiye'yi en iyi biz yönetiriz dediğim için zorlarına gitmiş. Allah aşkına Sera Bucak hangi belediyeden daha kötü yönetiyor? Ya da Sera Bucak ve Doğan Hatun Başkan kadar iyi yerel yönetimler pratiği ortaya koyan hangi partiden olursa olsun başka bir belediye mi var? Öztürk Türk Doğan kadar hukuku, adaleti, özgürlükleri, yasayı, kanunu bilen başka bir aktör mü var Türkiye'de? Onun için sorunları çözecek kadar güçlü, çözüm yolları bulacak kadar da derin bir birikime, geçmişe ve tecrübeye sahip olduğumuzu belirtmek istiyorum. Biz bu ülkenin tamamına 86 milyona sesleniyoruz ve 86 milyonun geleceği için mücadele ediyoruz. Israrla bizi bir bölgeye, sadece Kürtlere sıkıştıran, bu gerçekliği ters yüz etmeye çalışan bu anlayışlar kaybedecektir. Bunların toplumda karşılığı yok. Davamız Türkiye'nin demokratikleşmesi ve Kürt meselesinin demokratik çözümüdür. Nasıl anlatalım bunu artık? Bu davayı başarmak için biz de öz eleştirimizi vermeye, sürece uygun dönüşmeye, genişlemeye, büyümeye hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Bugüne kadar ulaşamadığımız tek bir kişi bile varsa parti meclisimiz bunu kendisine sorun edecek ve temas etmediğimiz tek bir kişi, tek bir sokak, tek bir mahalle bırakmayacaktır. DEM Parti olarak bizler de dilimizden tempomuza, alışkanlıklarımızdan davranışlarımıza, örgütleme tarzımızdan çalışma programımıza kadar her şeyi büyük bir cesaretle yeniden masaya yatırarak tartışacağız ve gerçekten bu yeni süreçte yenilenerek, büyüyerek, güçlenerek çıkacağız. Buna öncülük edecek olan da parti meclisimizdir. Yani sizlersiniz. Evet, önümüz günlerde size daha büyük sorumluluklar ve görevler düşüyor.
Size güveniyoruz, halkımıza güveniyoruz, haklarımıza güveniyoruz, ezilenlere, emekçilere güveniyoruz. Gücümüz, birikimimiz, kuvvetimiz, kudretimiz yerindedir. Başaracağımıza olan inancımla tekrar sizleri selamlıyor, saygılarımı sunuyorum. Bitirmeden son olarak da özellikle son birkaç gündür yaşanan güncel tartışmalara ilişkin de bir iki noktaya değindikten sonra bitirmek istiyorum. Değerli basın mensupları, Türkiye'nin 100 yıllık yapısal sorunları ile günümüzün siyasi krizleri iç içe geçmiş durumda ve birbirini besliyor. Bu kısır döngüyü kırmanın yolu bu iki gündemi birbirinden ayırmak değil, aralarındaki bağı anlamaktan, görmekten geçiyor. Çok içten ve inanarak söylüyorum. Özellikle Kürt meselesinin demokratik çözümü konusunda kurucu parti kimliği ve tarihsel değerleriyle toplumun Cumhuriyet Halk Partisi'nden beklentisi çok yüksek. Çünkü bu mesele Türkiye'nin demokratikleşmesinin ve toplumsal barışın en temel unsurudur. Bu tarihi sorumluluğu üstlenerek çözüm çabasında yer almak hepimiz ve ülkemizin geleceği için atılacak en doğru adım olacağı inancındayız. Tüm toplumunda siyaset kurumundan, siyasi partilerinden beklentisi bu yöndedir. Umarım siyaset ve siyaset kurumu da bu beklentilere uygun bir pratik, bir çalışma tarzı ortaya koyar. Hepinize selam, saygı ve sevgilerimi iletiyor. Başarılar diliyorum. Hasan bir şey getirdi ama geçti. Evet.